Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün size özellikle bebeklerin alt değiştirmesini nasıl yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz gerekiyor, pişik kremini hangi durumda ve nasıl sıklıkla kullanmamız gerekiyor, bunların hepsini bu videoda sizin için hazırladım. Şimdi e, özellikle bebeklerimiz yeni doğduğu dönemlerde e, bebeklerin e, en çok yaptığımız şeylerden biri bebeklerin altını değiştirmek. Genelde ben bebeklerin altını her emzirmeden önce kontrol edilip ve temizlenmesi, temiz bir bezle e, bebeğin altı bağlandıktan sonra emzirerek uykuya geçişini tavsiye ediyorum. Çünkü tekrar altı kirliyse tekrar emzirdikten sonra altını değiştir. O döngü böyle bir e, karışık olabilir anneler için. En güzeli öncesinde temizlemek, güzelce emzirmek, gazını çıkarıp e, pış pışlayarak uykuya geçişini sağladığınızda daha rahat ve huzurlu bir şekilde uyuyor bebekler. Şimdi e, bebek bezi seçerken dikkat edeceğimiz en önemli şey bir kere ayı, e, bebeğin kilosuna özel bir bez almanız. Her bebek bezinin üst tarafında kaç kiloysa bebeğiniz o kiloya, o, o aralığını ona göre belirliyoruz. Yani bir numara, iki numara, üç numara diyoruz ama bir numara işte sizin çocuğunuz iki ile beş kilo arasındaysa diyelim. Bebeğiniz bir numara iki beş kilo diyorsa siz o bir numarayı almalısınız. Bebeğiniz altı kiloysa bir üst bedene geçiyorsunuz. Alırken buna dikkat edeceğiz. Ve bütün bebek bezlerinin ah, hepsinde baktığınızda bütün markaların hepsinde şu cırtların olduğu tarafı bebeğin sırt kısmına koyuyoruz. Onun dışında şu lastikler hem içte hem de dışta lastikleri vardır. Bunlar da kasık arasına girer ve tam olarak yerleşir. Eğer bebeğinizin kilosuna uygun bir bez aldıysanız bu lastikler tam olarak yerleşeceği için çok daha e, rahat edecektir bebeğiniz. E, ne taşıyacaktır ne de bebeği sıkıştıracaktır. Şimdi bu buraları yanları nasıl bağlayacağınızı ben göstereceğim ama bir de göstereyim. Mesela şuranın dokusu şuraya göre farklıdır. Bu da bu cırtları açtığınızda buralara bantlayacağınız yer olarak bize gösterir. Buraları bebeğimizi bantlayarak bebeğimizin bezini bağlıyoruz. Şimdi bunun yanı sıra da bir bebek bezinin altını değiştirirken bir de ıslak mendil ya da pamuklu sulara ihtiyacımız var. Normalde pamuk ve suyla ilk başta öneriyorum. Şu tip pamukları e, kaynattığınız, ılıttığınız bir suyu bir kaseye koyup ya da böyle fıs fıslı bir şişeye koyup rahatlıkla onu fıs fıs yaparak güzelce ıslatabilirsiniz. Ya da bebeklerinize uygun bir ıslak mendil de kullanabilirsiniz. Islak mendili seçerken de pamuk ve sudan oluşmasına dikkat ediyoruz. Ee, üstünde mutlaka pamuk ve su olması ve açtığınızda kokusunun olmaması ve bebeklere uygun olmasını, e, yeni doğanlara uygun olması bizim açımızdan önemli. Ve bu dönemde kullanacağınız bir ürün de pişik kremi. Ben pişik kremi olarak sudo kremi öneriyorum. Kendi oğlumda da bunu kullandım. Neden sudo krem kullanıyor, öneriyorum? Çünkü sudo kremin içerisinde hem lanolin var hem de çinko var. İkisi ne işe yarar? Lanolin eğer bir kızarıklık, pişik gibi durumu varsa orayı tedavi, toparlayıcı özelliği vardır. Ee, ve ciltte bir bariyer tabakası yaparak cilt şişin kakanın cilde değmesini engeller. Çinko da eğer hasta böyle biraz Sıkıntılı olmaya başladığında da oradaki sıkıntıyı hallederek cildin pırıl pırıl olmasını sağlar. O açıdan öneriyorum. Ve burada şunda bir dikkat edeceğiniz bir önemli bir nokta var. E, Sudokremi özel. Sudokremi sadece eczanelerden alıyoruz. Çünkü sadece eczanelerde satılan ürünler Biocodex'in, şurada da logosunu göreceksiniz. Biocodex'in e, güvencesi altında. Onun haricinde şurada bir e, bar kutunun olması gör-, görmeniz gerekiyor. Ve bakın kutunun üstünde sadece tek bir e, şey var. Etiket var. Üstüne ayrıca bir etiket, etiket yapıştırılmamış. Ve alırken de mutlaka buna dikkat ediyoruz. Bebeklerimize uygun ve düzgün ürünü kullanmak için. Şimdi bebeğimizin altını nasıl değiştiriyoruz? Hadi hep birlikte bebe-, eğitim bebeğimizi güzelce yatırdık. Ne yapıyoruz? Yedek bezlerimiz, hepsi bezlerimiz yanında. E, pamukla değiştirecekse pamuk ve suyumuz. Islak mendille değiştirecekse bezimiz. Islak mendille değiştireceğim ben şimdi sizin için. E, hem böyle birkaç tane kullanacaksam bundan şeyimizi şöyle koyalım. Islak mendillerimizi böyle çıkarttım. Böyle hazırda bekliyorum. Pişik kremimin de kapağını açtım. Şimdi bebeğimin altını değiştireceğim. Farz edin ben dışarıda değilim ve bebeğin altını değiştireceğim ama yıkayamıyorum. Yani kakasını yapmış ve bu bir erkek bebek. Şimdi güzelce açıyorum. Önce bacaklarını hafiften kaldırıp bütün kiri aldım ve buraya yerleştiriyorum. Bakın bezi kıvırdım. Temiz tarafa poposunu koyuyorum. Bunu altından alırsanız poposu kirli olduğu için alttaki beziniz kirlenir. O yüzden bunu böyle koyuyorum. Ve yine böyle dururken elime alıp pişik ıslak mendil alıyorum ve tek hareketle yukarıdan aşağıya doğru siliyorum. Şimdi bezi ıslak mendili kullanırken şöyle siliyorum ya, bunu böyle sağını solunu döndürmüyorum. Tek hareket sildim ve bırakıyorum. Ve yenisini alıyorum. Şimdi erkekte de yukarıdan aşağı güzelce kapısını aldım. Sonra pipisini böyle güzelce sildim. Alt testislerini güzelce siliyorum. Ve poposunu sileceğim zaman hafif döndürüyorum. Yine poposunu aşağıdan yukarı doğru siliyorum ve alıyorum. Bütün kiri bunun içine topladım ve kaldırdım. Şimdi bu bebek bir kız bebekse ne yapıyorum? Kızda ise yine sıyırdım ve tek hareketle yukarıdan aşağıya bir kere bir sağ tarafı, sağ dudak tarafını, solda sol dudak tarafını siliyorum. Sonra bir tane daha alıyorum. Bununla da kocaman genel bölgesinden silip poposunu temizleyip yine ıslak mendilimi, e, kirlilerimi bezimin altına koyuyorum. Demin söylediğim gibi bebek bezinde şu cırt cırtların olduğu tarafı, şu tarafı bakın bebeğin altına koyuyorum. Sırt kısmına doğru yerleştirdim ve poposunu güzelce oturttum içine. Bacaklar yine havada. Bunu böyle bebeğin içine geçiriyorum.
Sonra bacaklarını aşağıya doğru indiriyorum. Şimdi bebek bezini, pardon, şimdi böyle indirmeden önce şöyle yapalım. Şöyle biraz da yükseltelim şunu. <laughs> Daha net olsun. Şimdi bezi böyle alta koyduk. Fakat biz, ben bebeklerin altını ilk bir ay her bezden sonra pişik kremi sürmenizi öneriyorum. Şimdi bu bir kız bebekse pişik kremini alıyorum. Dış dudaklar şiştir. Önce yukarıdan aşağıya sağ taraf, sonra sol tarafa güzelce böyle dairesel şekilde sürüyorum. İç kısımlarını açıyorum. Kirliyse siliyorum ve kirliyse alıyorum elime pişik kremi. Tek hareketle yukarıdan aşağı bir kere hareketle siliyorum. Poposunu kız ve erkekte güzelce ıslak mendille, şöyle elimi sileyim. Islak mendille güzel temizledikten sonra güzelce poposunun dış yüzeyini siliyorum. Aralarını açıyorum. Kızarıksa silmiş oluyorum ve anüs ağzı eğer kızarıksa çok azıcık pişik kremi alıp oraya şöyle minik minik dokunuyorum ve hafif dairesel hareketlerle içini temizliyorum. İçine krem sürüyorum. Ama normal zamanlarda e, elimizde poposunun iç kısmına değil, aldığım kremi dış yüzeyine sürüyorum. Bakın normal günlükte süreceğim miktar sürdüğümde şöyle olması lazım. Cildin üstünde hiç hiçbir şey kalmaması gerekiyor. Şimdi benim doktorum demişti ki bir ay boyunca her gece ve gündüz her besleme öncesi altını değiştir. Ama birinci aydan sonra çocuğun uykusu biraz kendine doğru gelmeye başlayınca o zaman gece on ikide pişik altını aç, güzelce temizle. Fakat bu sefer pişik kremini şöyle yoğun bir şekilde sür bırak. Çünkü bütün gece eğer gece üçte kalkıp besliyorsan altını değiştirme ki sabaha kadar devam etsin ve uyanmasın çocuğum. Ve bunu böyle devam ettiğimde, böyle sürdüğümde sabah altıda kalkıyorum. Güzelce poposunu, ister kakasını yapsın ister yapmasın, güzelce yıkadıktan sonra bu sefer pişik kremini yine incecik bir katman olarak sürüyorum ve bitiriyorum. Sonrasında da her bezden sonra kontrol ediyorum. İhtiyacına göre istersem duruma göre poposunu, pipisini, her tarafını güzelce temizledikten sonra pişik kremi sürebilirim. Erkek bebeklerde pipisinin üst tarafı uç kısmına şöyle blok şeklinde pişik kremi bırakmanızı önermiyorum. Bir de pipisini kaldırdığınız alttaki testislerini ve aralarını temizlerken ıslak mendille ya da pamukla sildikten sonra mutlaka kuru bir alıp e, güzelce orayı kurutu, kuruluyorum ve ondan sonra ıslak mendil, sonra pişik kremi sürüyorum. Kızlar bunu yapmanıza gerek yok ama erkeklerde bir kurulamanıza gerek var. Güzelce pişik kremini sürdüm. Poposunu bezi geçiriyorum böyle. Sonra bacaklarını aşağı doğru indiriyorum düz. Sonra bakın şu kısımdaki şeyi, ip, bu parçayı dümdüz yerleştirip burada buradan çekiyorum ve cırtı açtım. O dediğim alana doğru yapıştırıyorum. Yine aynen bu şekilde buraya da yaptım. Bu cırtı da buraya güzelce alanı düzleştirip yapıştırdım. Ve bebeğimin göbek bağı düşmediyse burayı kıvırıyorum ve göbeğini dışarıda bırakıyorum. Yani bakın bebeğim şu şekilde Bu şekilde bezlemiş ve göbek bağını şöyle göstereyim. Evet, bebeğimi güzelce altını bağladım. Göbek bağı düşmemişti. Böyle güzelce kıvırdım. Artık çok rahatım. Bebeğimin altı temiz, ben mutlu, bebeğim mutlu. Ve siz de esasında böyle bayağı bir teferruatlı anlatıyoruz ama bir ilk gün yedi sekiz kere altını değiştirdiğini düşünürseniz bebeğiniz yaklaşık olarak üç günde yirmi dört yirmi beş tane bez değiştirmiş ve bu işin uzmanı haline gelmiş oluyorsunuz. Bu işte dikkat edeceğiniz bir iki noktayı zaten bahsettim. Her bez, her beslenmeden önce altını değiştiriyoruz. İyi bir pişik kremi öneriyoruz. Sudo krem gibi bir pişik kremi. Belki ekran görüntüsü almak isterseniz şöyle göstereyim. İyi bir ıslak mendil kullanıyoruz burada. Ya da pamuk ve sudan oluşmuş şöyle paket pamuklardan kullanıyoruz. Ee, ve bebek bezi içinde e, bebeğinize e, ben hamileyken bir paket bez almanızı, bir numara bir paket bez almanızı öneriyorum. Be, bir şey yapmayın, depolama yapmayın. Çünkü kullandıkça memnun olursunuz, olmazsınız. İlk bir kullanın, sonra gerekirse onu beğendikten sonra tercih ettiğiniz bezden isterseniz istediğiniz kadar depolayabilirsiniz. Ama önemli olan bebeğinizin kilosuna göre bez seçmek. Bunu da unutmuyoruz. Evet, umarım bu videom sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi çok zor değil ama çok da basit. İlk günlerde biraz heyecanlı olduğumuz için biraz bize teferruatlı geliyor. Ama gayet güzel. Evde oldukça kakasını yaptıkça poposunu güzelce yıkamanızı öneririm. Sonra incecik bir pişik kremi sürersiniz. Ama çişini yaptıkça da evdeyseniz e, güzel pamuklu suyla ya da ıslak mendili sildikten sonra arada bir kere de bir iki kere de gün içerisinde poposunu güzelce yıkamak, kurulamak, ondan sonra hafif bir nemlendirici, nemlenmesi açısından da pişik kremi sürmek günlük bakımınız için yeterli olacaktır. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.